Hadi. Go go go. Hornlar nerede?
Attım.
üç saniye sonra ben atacağım.
Abi daha hızlı kesmemiz lazım yalnız.
Ya çocuğun hiç şansı yok abi.
Bu ne abi? Başladınız mı dalmaya? Horn.
Başlamışlar.
Sinerji, sinerji, sinerji. Bitti alkol.
More dips, more, more dips.
Ben şu an tek sinerji var.
Ben de atıyorum Alkoş ya. O zaman sırayla atalım. Bir sen at bir ben. Sen atıyor musun şimdi?
Aynen. Şu atamıyorum, sinerji yok bende.
Ben attım. Bekle, bitince atarsın.
Tamam.
üç saniyesi var.
iki, bir.
Bitti.
Evet.
My horn.
Patroyu al abi.
<laughs> Mantıklı. Üzerinde alkoş yok şu an.
Evet.
Ben attım.
Kaç saniyesi kaldı?
Üç.
iki.
Olur olur. Attım.
Abi demiş. Magica, ha, Magica yemeğin değil.
Horn.
Nerede?
Ralti niye dalmıyor?
Yazı yazmış bak.
İzlerken F P S'i uçmuş.
Attım.
Benim de düşük şu an. Benim de yirmi, ben de attım. Ama yirmi ile üç arası dağlar kadar fark var. Yani şey demeye çalışıyorum. Sıkıntıdır.
Doğru.
Daha raid'de bile değilken burada. Hemen bir yayın bağış yayını.
Tamam.
Attım.
Peki şey, Eli efektleri açık mı?
Ha. Çok abi atro.
Ben çöktüm.
Ya sen de alkoş mu var abi?
Alkoş G G.
Bir atro daha atma.
Aha, Conduit'e de çöktü. Hadi bakalım.
Sen neredesin de çökebiliyorsun onlara?
Bak.
Oha.
Ben, ben dibinize girdim.
<laughs>
seksen iki saat.
Vay o.
Ben ulti atacağım daha fazla diye pot basıyorum.
Şu an ben Spell Power potu basıyorum burada.
Vallahi helal olsun.
Ben üçlü basıyorum.
<laughs>
Sırf ulti gelsin diye.
Vurdum Alkoş.
Ya dur, duran şeyi kesemedik ya. Üç buçuk dakika oldu ya.
Bir daha vurdum.
Ama az kişi dalıyor. Kaç? dört, dört, yedi dalıyoruz şu an.
Uşaçı de gitmiş yandaki küçüğü kesiyor.
Doldu.
Değil şunu interrupt atayım.
Aa, Agro'yu ben aldım. G G. Ben niye finisher almıyorum? Şunun yüzünden
Evet, kaç D P S'ler?
Şimdi kendinizi alkışlayın. Enol otuz K. Ama on altı milyon vurmuş. En çok Enol vurmuş.